Türk Borçlar Kanunumuzun 110. maddesi şu şekildedir. Borçların ifası, alacaklının temerrüdü, hükümleri, diğer edimlerde. Madde 110, borcun konusu bir şeyin teslimini gerektirmiyorsa, alacaklının temerrüdü halinde borçlu, borçlunun temerrüdüne ilişkin hükümlere göre sözleşmeden dönebilir. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun 110. maddesinin gerekçesi şu şekildedir. 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun 94. maddesini karşılamaktadır. Tasarının tek fıkradan oluşan 109. maddesinde, alacaklının temerrüde düşmesi durumunda, yapma edimi borçlusunun sözleşmeden dönmesi düzenlenmektedir.